Selam kankiler, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Scary Teacher'ın mekanına geldik. Bakalım onu acayip, acayip trolleyeceğiz arkadaşlar. Anam kimler de varmış? Anam şey de oradaymış. Uzunla şeyde cüce patron da oradaymış. Anam. Oo, Scary Teacher bütün takım toplamışsın.
He, topladım tabi, sen sakın buraya girme, bir kere de olsun laf dinle, tamam mı?
Ne
Burası cız.
Kuzen biz ne saklıyorduk ya? Bir şey saklıyorduk ama.
Usta ya sen de her şeyi unutuyorsun ya. Scary Teacher teyze kuzen. Söylesene ona. Neyi söyleyeceğim ben, siz de hemen unutuyorsunuz. Durun burada. Sakın çıkmayın. İçeri girmeyecek işte. İçeri sokmayacaksınız.
Burada gizli tüneller vardı. Onları saklıyorduk uzun. Ne çabuk unuttun.
He. Portalları saklayacaksınız. Portallara girmeyecek. Asla izin vermeyeceksiniz. Usta bana mı diyorsun, sen unuttun.
Ana arkadaşlar neler neler diyor bunlar. Anam gizli gizli portallar, gizli gizli tüneller varmış. Allah'ım nerede onlar, hemen bulmamız lazım. Vay, bugün Scary Teacher'ı trollemeye geldik ama burada.
Usta ya Scary Teacher'a iyi gözükeceğim diye kendi dediğini bana söylüyorsun ya. Ne diyorsunuz, ne diyorsunuz?
Oğlum.
Anam burası kapalıymış lan.
Boş boş konuşmayın, yakalayın şunu.
Oğlum yakalasana lan uzun. Senin bacakların uzun değil mi? Koş oğlum koş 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 koş.
Hey, lan bunlar ne atıyor üstüme? Anam kartopu atıyor. Nereden buldu bunlar kartopuyu?
Usta önüme geçiyorsunuz, yoksa yakalarım ben onu.
Arkadaşlar şunun arkasına saklanmam lazım. Çabuk çabuk.
Kim kimi yakalıyormuş? Yakalayın şunu, hemen yakalayın.
Aa gizli tünel buldum. Anam ne diyor burada? Yengeç saldır.
Sakın girmesin, yoksa beni mahveder, sakın.
Aa arkadaşlar hemen girmeliyiz. Hemen girmeliyiz. Evet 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 girdik. Anam ne yapıyor bu?
Ah, ay şöyle biraz çocukluğumu yaşayayım, kumdan kocaman bir kale yapacağım. <laughs> Herkesi de kovdum buradan, kimsecikler yok sahilde.
Anam. Anam kovasına bir şey koyalım.
Aa.
Yengeç koyalım bakalım ne yapacak.
Sarayımı yaptım, sarayımı. Azıcık da şuraya, azıcık daha kum koysak mı, başka şeyler de. Anam bu ne? Bu ne? Kim koydu bunu? Allah, imdat! Issız ada.
Ana arkadaşlar plajdaki herkesi kovmuş bu ya. Ulan sen herkesi kovar mısın? Şimdi görürsün şimdi. Arkadaşlar havlusunun altına şöyle bir küçük bir şey açalım. Çukur açalım. Bakalım ne yapacak. İçine düşsün bakalım. Gel gel gel.
Ay elim vallahi çok acıdı ya. Dur şurada güneşleneyim. Oh kimse de yok, kimse de yok. Anam. Oy! Ne oluyor be? Küçük çukur açılmış ya.
Anam arkadaşlar şeyin içine balık atalım. Yengeçler gelsin. Balık atalım bakalım ne olacak.
Anam dur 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 dur, tut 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 tut. Ay bu ne? Bu ne, balıklar üstüme düştü. Balıklar, ay, ay yengeçler ya, çok korkuyorum.
Hii, arkadaşlar demek bundan korkuyormuş Scary Teacher. Onu acayip trolledik ya.
Ben size demedim mi?
Ama ben ne yapayım?
İçeri girmesin diye, kim bilir bana neler yaptı orada.
Kuzen hep bu uzunun yüzünden ya.
Usta ya, niye benim yüzümdenmiş ya?
Gelin lan buraya gelin.
Yakalayın şunu işte ya.
Arkadaşlar kaçmamız lazım. Ok atıp duruyor lan bu. Anam şuraya bir saklansak mı acaba? Yok yok abi buraya saklanamayız. Buraya gelirlerse sıkışırız. Kaç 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 kaç.
Ya uzun, uzun, bıdık, şş, kuzenler
Ok atmayın ya.
O.
yakalayın diyorum size. Bıdık kuzen.
Ya sevgili kuzenim ben o kadar hızlı koşamıyorum. Bu uzuna söylüyorum söylüyorum yapmıyor ya.
Uzun zayıf düşmüş, koşamıyor.
Anam kaç abi, bunlar kendi aralarında kapıştılar. Kaç kaç kaç.
Usta gerçekten çok az yemek veriyorsun ya, koşamıyorum ki.
Lan benden isteyecek
Acıktım acıktım.
kuzeninden istesene, Scary Teacher'dan istesene, niye korkuyorsun?
Korkuyorum ondan ya. Dövüyor beni.
Anam arkadaşlar yukarı çıktık bu arada. Burada normalde çıkamazdı bunlar.
Ya dur dur, geliyorum geliyorum.
Anam geliyor.
Ah uzun ah uzun.
Arkadaşlar.
Seni daha çok dövmem lazım, daha çok.
Anam her tarafım ok oldu. Arkadaşlar o merdivenden çıkamıyordu normalde. Her tarafım ok oldu. Anam anam atıp atıp duruyor. Ya atmasana. Bak tuzak kurarım ha.
Oo, headshot yapıyorum, headshot.
Atma. Arkadaşlar keşke tuzak bulsaydım ya. Headshot yapıp duruyor resmen ya. Anam.
Efsane çocuktan öğrendik headshot'ı da.
He, benden öğrendim bana satıyorsun değil mi arkadaşlar?
<laughs>
PUBG gibi headshot yapmaya çalış. Anam burada bir tane daha bir şey var. Bomba ile tenis şakası var. Koş koş koş.
Yok yok, oraya girmez. Oraya girmez sakın.
Hemen.
Oo sevgilim bugün oo, ne kadar da şıksın. Oo tenis kortuna böyle gelinir değil mi? Hadi oynayalım, kapışalım mı?
Hadi bakalım, benden iyi oynayalım.
Hop geliyor.
Yavaş at be.
Ne demek yavaş yap, tenis oynuyoruz burada ya.
Al bakalım.
O zaman sen de bunu al.
Oo, sayı bana gelecek, hadi bakalım.
Şimdi evet. Arkadaşlar topun yerine domates koyuyoruz şimdi. Topun yerine domates bakalım ne olacak.
Ay, lan! Lan bu da, ne daha domates çok komik ya.
Aa domates, adam nasıl domates nereden geldi ya?
<laughs> Üstümüze domates patladı.
Anam arkadaşlar domates yanlış yaptık ya. O zaman bombayı seçmemiz lazım.
Hadi bakalım bir daha, bir el daha, bir tur daha, hadi bakalım.
Tamam tamam, güzel servis attım. Hadi, aferin ben sana.
Hop.
Hop geliyor, yakala.
Yakalarım tabii, yakalamak benim işim. Ha!
Anam ne güzel bir forehand vuruyorsun ya. Al bunu o zaman.
Al sana backhand o zaman, hadi at at.
Anam arkadaşlar bombayı koyduk bakalım ne olacak. Anam geliyor vuruşu bu
Al sana backhand. K, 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 k.
Ne oldu ya, niye yere yapıştın, ne oldu?
Ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Sen mi yapıyorsun? Bir domates bir şey.
O kadar güzel oynuyorum ki, o kadar güzel oynuyorum ki.
Allah çok sert attın ha. Al sana al.
Ya ben çok güzel oynuyorum, niye beni kıskanıyorsun?
Yap.
Şimdi arkadaşlar bunun yerine roket koyalım dur. Roket koyalım bakalım ne olacak. Hadi bakalım geliyor.
O ne be? O ne?
Aa ben atmadım bunu, ben atmadım bunu.
Ana! Roket geliyor düşmanlar. Ay! Bırakın beni. Ay tele yapıştı.
Uçuyor.
Ay, tutun.
Anam paraşütü yokmuş ya. Lan ya öyle paraşüt çıkarsan.
Allah!
Anam bundan kork. Ne oldu Scary Teacher? Ne oldu, acıdı mı?
Ben sana girme demedim mi? Vallahi kafamı çimene batırdın.
Ben sana söylemedim paraşütsüz gezmeyeceksin diye. Gel buraya bakayım.
Gel buraya.
Sen gel buraya.
He?
Allah sana.
Lan!
Seni yaramaz. Milleti demek ki plajdan kovdun ha. Oo seni gidi senin tenis kortunda herkesi kovmuşsun korttan. Anam geliyor lan.
Kort benim kortum.
Anam.
Sana ne? Bahçe benim bahçem.
Senin bahçen değil orası milletin herkesin bahçesi. Anam anam.
Ada da benim adam. Adam.
Adam oha her şey sahip çıkmış bu ya.
Adam adam.
Adam onun adamı mı? <laughs> Anam uzun abi sen ne yapıyorsun burada ya? Ana.
Çok korktum, ben de burada bekliyorum.
Ana bizim uzun abi korkmuş. Anam Scary Teacher.
Ne korkuyorsun ne? Ne korkuyorsun? Ne yapmış da korkuyorsun ya?
Arkadaşlar şurası.
Allah Allah. Bir öğrenemediniz. Aha yakaladım.
Gel gel buraya.
Anam düştüm.
Ana. Anam saklan abi buraya.
Düştüm.
Ne oldu?
Uzun.
Ne oldu? Gelemiyorsun değil mi?
Uzun yakala. Ha.
Uzun abi sen karışma boş ver. Anam ok atacak buraya.
Kuzenim vallahi. Vallahi ben anlamadım ki nasıl yakalayacağım ya.
Uzun fazla konuşma, çabuk yakala şunu, bak ne diyor kuzen.
Yakalayamam uzunum. Uzunum diye beni yakala yakala demeyin ya. Ok geliyor kafama.
Anam arkadaşlar anam iyi saklandık oraya. Anam cüce patron orada duruyor. Hemen şuradan girelim.
Dur şuradan girsek ne yapsak? Zil çalalım mı? Aa, Scary Teacher evde kimse yok mu ya? Anam buradaymış.
Lan.
Kaç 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 kaç.
Lan.
Anam burada bir tane daha şaka var. Dur hemen dalıyoruz abi, hemen dalıyoruz. Oo.
Bak ya, bak ya, girme dedik girdi ya.
Anam neymiş o? Korkunç palyaço şakası. Giriyorum. Hop. Arkadaşlar buna bir şaka yapmamız lazım şimdi. Anam camı açalım bakalım rüzgar gelsin, ne yapacaklar?
<laughs>
Niye gidiyor bu ya?
Ne oluyor? Anam ne güzel esinti geldi ya. Sevgilim çok güzel oldu ya.
Aa, ulan bunlar iyice birbirini sevmeye başladılar. Aman olmaz. Yanlış yaptık. Balon yapalım abi. Balon patlatalım.
Lan ne oldu be?
Ha? Ha? Bomba patladı, kalk! Kalk! Kalk diyorum sana!
Niye kalkıyorum ben? Bana ne? Ben uyuyacağım ya.
Kalksana be!
5 dakika daha, 5 dakika daha ya.
Lan sana diyorum kalksana! Kaç kaç! İmdat! Ay ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
Aa, şu giderken ayağın altına şey koyalım.
Ay!
Evet arkadaşlar. Kaykay koyalım bakalım ne yapacak? Nereye gidiyor bakalım? Tuvalete mi gidiyor? Nereye gidiyor?
Kaç kaç! Zemine kaçacağız adam patladı patladı! Allah! Bomba patladı bir daha patladı, üstüme patladı.
Ya çok çok gürültü yapıyorsun ya. Abi uyuyacağız şurada ya.
Aa, kalkma sen kalkma, ben de yatıyorum.
Evet şimdi arkadaşlar ne yapalım? Aa, maske takalım. Korkunç palyaço maskesi takalım onun sevgilisine.
Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne oluyor? Suratımda bir şey hissediyorum ama.
Ne diyorsun ya? Bir su... Aa, çok komik olmuşsun.
Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun bana ya?
Ha, çok çirkin bir burnun var o kadar. Allah.
Anam başaramadık, olamaz. Hii. Abi diğer korkunç şey mi, maskeyi mi takacaktık? Hemen abi hızlı bir şekilde balonu tekrar patlatalım. Evet patlasın patlasın. Hadi bakalım.
Ya kim patlatıyor balonları ya?
Ay! Ay! Ay bir uyuyamadık, bir uyuyamadık. Kalk ya sen de hur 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 hur. Bomba patladı uyuyorsun hala. Kalksana be.
Ya ben top patlasa uyurum ya.
Ay elime yapma, salyalarını akıtıyorsun.
Anam arkadaşlar tekrar koyalım kaykayı.
Ay.
Şimdi doğru maskeyi takacağız birazdan. Koy koy koy.
Gel kaçalım, gel kalk bir kaçalım gel. Aa!
Ya niye düşüp duruyorsun ya? Uykumu kaçırıyor abi.
Ne bileyim uyku sırasına düşüyorum. Ay çok uykum var ya.
Evet şimdi arkadaşlar doğru maskeyi takmamız lazım. Evet korkunç maskeyi takalım.
Ben kim takıyor bunu ya?
Ne diyorsun ne?
Sevgilim.
Anam! Anam!
Ya ne vuruyorsun be?
Defol!
Kim vurdu bana?
Defol!
Allah'ım çok pis vurdu.
Oo, Scary Teacher.
Ha, ben de seni bekliyordum ha.
Anam ne trolledik bunu. Ulan.
Ha, sen yaptın değil mi? O maskeleri sen verdin değil mi?
Evet arkadaşlar feci trollüyoruz var ya. Ulan Minecraft'ın içinde ne sürprizlerle karşı.
Gerçekten de korktum.
Aha bir şaka daha. Bir şaka daha. Anam köpek balığı. Ne o jet ski şakası diyor. Köpek balığı mı geliyor, ne oluyor? Hemen trolleyelim bakalım.
Heh, sevgilim buralarda mısın?
Geliyorum geliyorum, hadi sörf tahtanı al da.
Bak beni korkuttun, bir daha korkutma ha.
Arkadaşlar sörf tahtasına çimento döktük, bakalım batacak mı?
Tak arkama tak, hadi gel, hadi seni gezdireyim gel.
Dur dur dur, sabit dur, sabit dur. Heh, hadi hazır mısın?
Duruyorum ya abi, duruyorum, hadi bakayım.
Lan batıyor lan bu. Lan batıyor.
Anam geri yüz, tamam sorun yok.
Allah Allah, bozuk mu ne ya?
<laughs> Çok komik oldu, düştüm birden ya. <laughs>
Anam ya beton döktük, niye gülüyor ki bu ya? Allah Allah. O zaman yağ dökecektik arkadaşlar. O zaman yağ dökelim şimdi, ne yapıyor bak.
Hadi sevgilim seni bekliyorum ya, buraya ağaç oldum ya.
Dur dur geliyorum, o şey battı, yenisini getiriyorum ha. Bak sörf tahtasının yenisini getiriyorum, tamam mı?
Evet yağ döktük sonunda.
Hazır mısın? Bir daha beni dibe batırma ha.
Bak kıyafetlerimle yandım burada ya, hadi hadi plaja gideceğiz hadi.
Ya sen de giyseydin ya mayonu.
Ya aceleden beni acele ettirdin ya. Hadi ne oluyor ne oluyor?
Lan yavaş yavaş. Yavaş.
Anam ne oldu?
Yavaş. Ay.
Anam, anam suratı yere sürtmüş ya.
Ay.
Bir şey sür suratına.
Ha,
Hay, ay kumlar yırttı suratımı, çizdi çizdi. Ver şunu. Ver şu, getir kremi kremi kremi.
arkadaşlar ona acılı bir krem hazırladık.
Aa, aa, taşlar battı suratıma.
Anam suratında sivilce çıkmış sanki ya. Dur bakayım sıksın ne olacak.
Ha, şunu sıkalım bir de böyle sıkalım. Ha, ha, ha. Oh be, rahatlıyorum galiba. Oo, ana, daha kötü oldu. Bu ne? Bu ne? Zift miydi? Zift miydi? Neydi bu?
İşte bu. Ne oldu Scary Teacher? Bugün var ya seni troll manyağı yaptım ya.
Sen var ya sen. Sen beni trolleyip duruyorsun. Bu odalara girmeyecektin. Çok kötü hata yaptın. Çok kötü, seni bir yakalarsam, elime bir geçirirsem var ya.
Hii. Arkadaşlar sakın öyle bir şey olmaması abi. Kesinlikle eline geçirmemesi lazım. Hemen şunu atlayalım abi kısa yoldan. Anam geliyor mu?
Ya bu kızlar nerede hiçbir şey yaramıyor ya. Uzun zaten uzun.
Anam.
Kafası da uzun. Hiçbir şey bilmiyor.
Arkadaşlar acayip troller yaptık ya. İnanılmaz troller yaptık. Nasıl beğendiniz mi arkadaşlar? Şimdi dur bir komando gibi saklanmamız lazım. Scary Teacher beni yakalarsa beni mahveder. O yüzden şu havuzun içerisinde komando taklidi şey yapacağız. Hop.
Sırık! Uzun! Bıdık!
Evet arkadaşlar şu an komando gibi suyun içerisindeyiz.
Yakalayın şunu çabuk, bahçeye gitti.
Buradayım ama gir.
Neredesin bakayım? Bir şey yapmayacağım. Gel sana bir şey vereceğim hadi.
Anam geliyor.
Neredesin?
Anam nefesimi tutamıyorum.
Kaçma ya. Korkma, bir şey yapmayacağım.
Anam çıktım. Nefes almaya çıktım. Anam anam. İnşallah görmez. Arkası dönük dur bir daha gireyim.
Ha? O ne be?
Ha gördü galiba. Gördü galiba.
Ne?
Anam o da geliyor. Anam anam gördü.
Sen kim?
Anam görmüş beni.
Sen denizde havuzuma mı saklandın? Havuzuma mı saklandın sen? Mürekkep balıklarımla yüzüyor musun? Yoksa onlara da bir şey yapacaksın?
Anam.
Bana bak vallahi olsun var ya kalırsın.
Anam yumurta atıp duruyor bu. Anam koş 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 koş. Evet arkadaşlar trolleri tamamladığımıza göre buradan gidebiliriz. Oho çok eğlendik bugün ya. Hadi bakalım kapımızı kapatalım. Vay be. Ulan var ya hayatının trollünü yaptı.
Ay yüzümün hesabını vereceksin, gel buraya.
Olur olur görürsem söylerim tamam. Atma bak ok atma bak. Ha, ayıp ediyorsun ha. Bak bitti troll bitti tamam. Evet arkadaşlar.
Al sana.
Mükemmel bir troll oldu arkadaşlar. Bol bol yorum yapın. Evet. Bak.
Bir adım daha atarsan yakarım.
Tamam adım atmıyorum ya tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya başka bir troll macerasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoşçakalın.